Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle parkur yapıyoruz. Burası parkur sınıfımız. Şimdi kaydırak.
Nasıl parkur yapacaksın?
Sonra masalar. Sonra da
Ben şöyle geleyim mi? Şuradan çekeyim seni.
bir yeni bir parkur yapıyoruz.
Hı. Şuradan daha iyi çekebilirim.
Şimdi de şimdi buradan böyle atlayacağız. Buraya döneceğiz. Mahalleni böyle çıkmamıza. Buraya basacağız. Sonra da böyle
Hı.
böyle yapacağız. Böyle bu koyacağız ama böyle hareket ediyor hareket. Böyle.
Oo, çok zor bir parkur.
Evet. Sonra biz bu yanmadan bu yana çıkacak. Ama bu yana çıkmayacağız. Ama çünkü yeneriz. Bu yana, buraya, o kadar.
Böyle bir parkur. Hadi ben sayıyorum.
Evet.
Bir, iki, üç, başla.
İki, üç.
O evet. Çok zorlu bir parkur olacak galiba.
Evet, çok zor bir parkur.
Evet. Ay. <laughs> Atladın. Evet.
Şimdi de
Pembe sandalyeyle masa kaldı orada.
bir şey olmaz şimdi.
Onların üzerinden çık bence masadan, sarı masadan kaydırağa geç ve oradan çıkmaya çalış. Hadi bakalım yapabilecek misin?
Ya da bu masaya çekelim. Benim aklımda bir fikir geldi. Güzel bir fikir geldi. Böyle. Buradan böyle yapacağız. Yukarıya çıkacağım ben.
Hı.
Buradan böyle atlayacağım. Burada duracağım. Böyle böyle.
Hadi çıkabiliyor musun?
Çorapla
Oo evet, çorapla da çıkabildin.
çalışacağım. Sonra da biraz bir tane aşağı ineceğim. Sonra
Ay, sonra da kaza oluyor. Bir şey yok değil mi?
yok.
İyisin.
Evet, bir ayağım acımadı.
Tamam.
Sadece biraz arkada ayağım acıdı.
Tamam, bir şey olmaz o kadarcık ama parkur zorlu bir parkurdu. Olur böyle şeyler.
Evet. Bence böyle bir parkur yapmıyorum bir daha. Çok acıdı.
Yapmayalım mı? Öyle o zaman. Arkadaşlar da yapmasın, canınız acıyabilir o zaman.
Evet.
Daha kolay bir parkur seçsen peki?
Bence de bu daha parkur.
Az önceki gibi mesela pembe sandalyeden sarı masaya, masadan beyaz sandalyeye.
Bence şöyle yapalım. Bunu boşaltalım. Sonra da masadan buraya atlayalım. Sonra da buraya dön. Ben sonra da buraya koyalım. Sonra da buraya çıkayım. Sonra da öyle bir parkur olsun.
Olur.
Baş altına dökelim bunu.
Hadi dök bakalım.
Allah şunları çekimleri.
Önce o zaman şeyini yerine koymasın. Evet, yazı tahtanı.
Bir yerde atacağım.
Aa, bir, iki, üç.
İki, üç. Bir, iki, üç.
Oo, bütün oyuncaklar döküldü. Nasıl bir parkur olacak peki?
Güzel bir parkur. Ben size göstereyim. Ya. Ya. Şimdi alır. Sonra buradan bu ya, buradan. Oraya çıkacağız, buraya. Bu ya çıkacağız. Sonra da bu ya atlayacağız.
Ha, oyuncak kutusunu falan oraya mı koydun? Hmm, hadi başlasın.
İlk önce buradan bu yere iniyorum.
Sonra
Çıkıyorum. Çıkmıyorum ama. Omuz direkt.
o çoraplarına çıkabiliyorsun artık. Aferin.
Ama oradan ben
Masanın üzerine geldiğinde bitir bence parkuru.
anne bir şey söyleyeceğim.
Efendim. Efendim.
Ben de buradan bir yerde seveyim miyim?
Bence geçemezsin, zor olabilir ama bir dene istersen. Ben o tarafa doğru geleyim.
Bir de yardım etsen daha iyi olur.
Tamam.
Ya da yardım etme, ben sandalyenin üstüne basayım. Parkurda
Evet, sonra
biraz
içine ve parkur bitiyor mu?
biraz duracağız. Evet, bitiyor, az kalacak. At. Sana ve
Bitti. Görüşürüz arkadaşlar.
şimdi videodan.